Biliyorsunuz Y K S sonuçlarının açıklanması ve üniversite tercihlerinin yapılmasıyla birlikte birçok üniversitede Eylül ayında açılacak. Geçen hafta da ben buna bir miktar değinmiştim. Daha önce de gündeme getirdiğimiz barınma sorununun yanında artan üniversite harçları, ülkemizin içinde bulunduğu mevcut ekonomik kriz belki de birçok genç kardeşimizin eğitim hakkından mahrum kalmasına sebep olacak. Bununla birlikte öğrencilerin bir kısmının faydalandığı kredi ve bursların ilk ödemeleri de Ocak ayında üç aylık toplu şekilde hesaplarına yatacak. Bu ekonomik krizde aileler ve öğrenciler gerçekten sıkıntı çekiyorlar bildiğiniz gibi. Şimdi bu sene kredi ve burs başvuruları erken başlatılıp ödeme miktarının da artırılarak ve bu ödemelerin eğitim öğretim yılı başlamadan evlatlarımızın, genç arkadaşlarımızın hesaplarına yatmasını öneriyoruz, teklif ediyoruz. Ve hatta bugün kabineden bu yönde bir karar alınmasını salık veriyoruz. Çünkü masrafların ve enflasyonun bu kadar iç içe geçerek arttığı bir dönemde öğrencilerimizi en azından önündeki kısa vadeye bakabilir hale getirmemiz gerekiyor.